Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, derslerinizi takip ediyorsunuzdur. Testlerimizde devam ediyoruz. İlk sorumu hemen yazıyorum. Evet, kalemimi de alayım. Birinci sorum. Bir sayının iki katının üç eksiği on yediymiş. Nasıl yazarım ben bunu diye bana soruyor. Matematik dilindeki karşılığını cebirsel olarak ben nasıl yazarım? X iki katının üç eksiği on yedidir. Bu şekilde yazarım. Hemen ikinci soruma geçiyorum. Bir sayının üç fazlasının iki katı yirmi altı olduğuna göre o sayı kaçtır diyor. Ne yapıyorum? Bir sayının üç fazlasının iki katı yirmi altıymış. Yani işlem yapmadan da bakabilirim. ikiye bölerim. on üç. Buranın on üç olması için x'imin ne olması lazım? on olması lazım derim. O sayım benim onmuş. Hemen üçe bakalım. Toplamı sekiz olan iki sayının, iki doğal sayının çarpımı. Toplamı sekiz olan iki doğal sayının çarpımı matematik dilinde nasıl ifade edilir diyor. Şimdi ben bilmiyorum bu sayıların hangi sayıları toplamışım da x olduğunu. Ama biri x, diğeri de x eksi sekiz değil mi? Ben bunların ikisini toplarsam ne elde ederim? sekiz elde ederim. Pardon, sekiz eksi x olması lazım. İkisini topladığımda ne elde ederim? X artı sekiz eksi x'ten sekiz elde ederim. Çarpımını nasıl yapacağım? X çarpı sekiz eksi x benim bunu cebirsel olarak ifade ettiğim denklemimdir diyorum. Bir sayının iki katının dokuz fazlası. Aynı sayının iki fazlasının üç katına eşittir. Bu sayının karesi kaçtır? Şöyle karesi kaçtır diyeyim.
Ne yapıyorum? Bir sayının iki katı. X iki katının dokuz fazlası aynı sayının iki fazlasının üç katına eşitmiş. Hemen iki x artı dokuz eşitmiş üç x artı altıya. X'i böyle, altıyı böyle attım. X'im benim üçmüş diyorum. Bana neyi soruyor? Bunun karesini. üçün karesi dokuz olur. Beşinci sorumuza geçelim. Bunları hatırlıyorsunuz. Birlikte de yapmıştık. Beşinci sorumu yazıyorum. Kalemimi alayım. Bir defter, bir kalem, fiyatı beş T L'ymiş. üç defter, iki kalem on dört T L'ymiş. Buna göre defter ne kadardır diyor. Bir defter ne kadar? Şimdi ben defterin ve kalemin fiyatını bilmiyorum. Defter dört lira, kalem bir lira da olabilir. Kalem iki lira, defter üç lira da olabilir. Ama ne yapıyorum? Bir tane defter artı bir tane kalem beş T L'ymiş. üç tane defter artı iki tane kalem de on dört liraymış. İki bilinmeyenle iki denklemim var. Ne yapıyordum? Harflerimden birini, bilinmeyenlerimden birini yok etmeye çalışıyordum. Ben yukarıdaki sayıyı, defteri arayacağım için kalemi yok edeyim. Eksi iki ile çarpayım. Eksi iki tane defter, üç tane defterle topladım. Ne oldu? Bir tane defter. Eksi iki kalemle artı iki kalemi topladım. sıfır. Eksi iki ile beş çarptım. Eksi on. on dört ile topladım. dört. Bir tane defterim ne kadarmış? dört T L'ymiş diyorum. Yani x, y de diyebilirdim ama hemen defter ve kalem dedim. Bilinmeyenime istediğim harfi verebilirim. Şimdi altıncı soruma bakıyorum. Pozitif bir tam sayının, yani ne diyor? Z artının karesinin üç fazlası otuz dokuz. Bu sayının yarısı kaçtır? Şimdi bilmiyorum ben bu pozitif tam sayıyı. Ne yapıyorum? X'in karesinin üç fazlası otuz dokuzmuş. Hemen üçü karşıya attım. X kare otuz altıymış. X ne olabilir? Eksi ve artı altı. Ama benim bu sayının pozitif bir tam sayı olduğunu söylediği için x'im o zaman neymiş? Artı altıymış. Neyi soruyor bana? Bu sayının yarı, yarısını. altı bölü ikiden bu sayının yarısı üçtür diyorum.
Çok basit sorular ama yine de dikkat etmek gerekiyor. Yedinci sorumuz. on beş katı ile sekiz katının farkı yüz beş olan sayının rakamları toplamı. Şimdi on beş katı ile sekiz katı. Bu sayıyı bilmiyorum. Yine sayıma ne diyorum? X. on beş katı ile sekiz katının sekiz x'in farkı yüz beşmiş. on beşten sekizi çıkardım. yedi x'im yüz beşmiş. Her tarafı yediye böldüm. X'im ne olur? on beş. Bana neyi soruyor? Bu sayının rakamları toplamı. Yani bir ve beşi topluyorum. Bu sayının rakamları toplamı altı olur diyorum. sekizinci soruma bakayım hemen. Bir sayının dört eksiğinin beş katı aynı sayının üç katının yedi eksiğine eşittir. Evet, bu soruyu böyle bırakıyorum. Bunu sizin yapmanızı istiyorum. Cevabını ve denklemini kurun. Matematiksel olarak denklemini kurun ve cevabını bulun. Aklımdan bana ulaştırabilirsiniz. Şöyle yazalım. Hani yaptıklarımızın aynısı, çok zor bir soru değil. Sadece izliyor musunuz, izlemiyor musunuz, sonuna kadar dinliyor musunuz? Videoyu başlatıp sonra kapatıyor musunuz atlaya atlaya? Şimdi bakalım. Ardışık üç tek sayının toplamı kırk beş olduğuna göre en büyük olan sayı kaçtır diyor. Yazmıyorum. Ardışık üç tane sayı varmış. Bunların toplamı kırk beşmiş. Ama tek sayılarmış. Şimdi ben bu sayıları x ile başlasam bu sayıların tek olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden direkt x artı bir ile başlayacağım. Artı x artı üç artı x artı beş. Neye eşitmiş? kırk beşe. bir, iki, üç x. beş, sekiz, dokuz. kırk beşmiş. Karşıya attım. üç x'im otuz altı. X'im neymiş? on ikiymiş. Bana neyi soruyor? Bu sayıların en büyüğü. X'im on iki ise en büyüğü nedir? X artı beşten on yedidir benim en büyük sayım. onuncu soru. Farkı on üç.
Büyük olan küçük olanın iki katından dört eksiktir. Bu iki sayının toplamı kaçtır? Şimdi bakalım. Farkı on üç olan iki sayıdan büyük olan küçük olanın iki katından dört eksiktir. Bu iki sayının toplamı kaçtır diyor. Şimdi fark on üç olan iki sayı. X eksi Y on üçmüş. Büyük olanın küçük olanın iki katından dört eksiktir diyor. Büyük sayım burada benim x'tir değil mi? Büyüktür y. Farkı on üç olduğuna göre büyük olan küçük olanın iki katından dört eksikmiş. Bu iki sayının toplamı kaçtır diyor. Sen bu, ben burada x yerine bu ifadeyi yazayım yukarıda. Ne olur? iki y eksi dört eksi y on üçmüş. iki y'den y çıktı y. dördü karşıya attım. Y on yediymiş. Y on yedi ise kaçtan on yediyi çıkarırsam on üç olur. Öyle de bakabilirim. Şöyle de bakabilirim. X eksi on yedi eşitmiş on üçe. Hemen on yediyi karşıya attım. X eşitmiş otuza. Neyi soruyor? İkisinin toplamı. X'in ve y'nin toplamı kırk yedi olur diyorum. Hemen son iki sorumuzu da yazalım. on birinci soru. Toplamları yirmi sekiz olan iki sayıdan birisi diğerinin üç katının dört eksiğine eşittir. Büyük olan sayı kaçtır diyor. Şimdi toplamları sekiz olan iki sayım varmış. X ve Y'yi toplamışım, yirmi sekiz bulmuşum. Birisi diğerinin X, diğerinin üç katının dört eksiğine eşitmiş. Ne yaptım şimdi? Burada X yerine bu ifadeyi yazayım. Y'yi bulayım. X yerine üç y eksi dört artı y yirmi sekiz. üç y'den y çıktı. iki, iki tane, pardon üç y ile y'yi topladım. dört tane y oldu. dördü karşıya attım. otuz iki. Her tarafı dörde böldüm. Y'nin sekiz olduğunu buldum. Y sekiz ise, şöyle yazayım. Y sekiz ise X nedir? Y sekiz ise x'im de yirmidir. Bana neyi soruyordu? Büyük olanı. Büyük olan sayım yirmi olur diyorum. Şimdi hemen son sorumuzu da yazalım. Bugün dersimizi sonlandıralım. Bir salonda otuz altı erkek, on yedi kadın vardır. Bu salona kaç çift gelirse erkek sayısı kadın sayısının iki katı olur. Evet, burada çift dediğim bir kadın bir de erkek gelecek değil mi? Şimdi otuz altı tane erkek var, on yedi tane kadın var. Bu salona gelecek çift sayısı x kadar, ikisine de insan gelecek. Bu x kadar insan geldiğinde kadınların sayısı erkeklerin sayısının, erkek sayısı kadın sayısının iki katı olacak. O zaman ben kadın sayısını iki ile çarptığımda erkeklerin sayısına eşit olmuş olacak. Ne yapıyorum? otuz altı artı x, otuz dört artı iki x. otuz dördü böyle alayım, x'i böyle alayım. iki x'ten x çıktı, x kaldı. otuz dört eksi olarak geçti, x'im ikiymiş. Yani iki tane çift gelirse bu salona erkek ve kadın sayıların birbirinin iki katı oluyormuş. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.